Arkadaşlar gece yemli sisteminde de böyle şamandıra kullanıyoruz. Işık takıyoruz ucuna, fosfor.
Arkadaşlar hadi bakayım.
Onlu çapari.
İnan ki onu değil, 15'te.
Evet, bu şekilde devam ediyoruz.
Atıyoruz, çekiyoruz.
Oltamızı atıyoruz.
Biz bunu hep yapıyoruz.
Denize kavuşturuyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Tut bakalım oğlum be.
İki tane oltamız var denizde. Evet, yemli oradan çekiyor birisi. Çekti. Videomun başında hemen söyleyeyim. Çetin Balık Doğa Av kanalına abone olup takipte kalın arkadaşlar. Evet, şamandıra gömüldü. Balığımız var. Hacı abi çekiyor. Evet, evet, evet. Maşallah süper balık var arkadaşlar. 10 numara. Rastgele Hacı abi.
Eyvallah Mehmet Çetin.
Oradan da geldi.
İyi iyi.
İyi, aynen. Boşaldı ya. Çok da kimse kalmadı.
Kalmasın, boş ver. Gitsinler meydanımıza kalsın Mehmet.
Aynen abi. Güzel hava var. Serin, esinti. Oh, mis gibi. Sistemimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir tane 40 gramlık şamandıramız var. Ucunda fosforumuz. Onlu çaparimiz. Çapari kırmızı ve turuncu kullanıyoruz. Şu şekilde. 4.20 bir kamışımız var. Ucunda 5000'lik makinamız. 0.30 misinemiz var arkadaşlar.
Eyvallah sağ olun.
Eyvallah, iyi akşamlar.
Sağ olun dostlar.
Evet, bir tane kösteğimiz eksildi. Hacı abi hemen köstek bağlıyor arkadaşlar. Köstek bu şekilde bağlanır. Hemen gösterelim size. Evet, atıyoruz oltamızı. Şamandıralar pırıl pırıl görünmeye başladı denizde.
Yine güzel balığımız geldi. Onlu onlu 8'li 8'li geliyor arkadaşlar.
Daha oğlum o mantarına bak bak. Isıracak benimkini.
Bilerek seninkinin yanına attım ki belki benimkiler de vurur diye. Mantardan çıkanlar belki.
Evet yine geldi.
Yok bu ikisi en güzeli. Tabii tabii. Onları diyorum işte abi.
Tam lüferlik tam.
Neyse. Mantarı çekti ya, benimki biraz oynamaya başladı orada bak.
Evet oradan da geldi arkadaşlar.
Direkt onun dibine atacağım. Bak o mantarı çekti, benimki oynamaya başladı.
Güzel bir hava var. Oradan da geldi bir tane.
Nurettin abi evde çalışıyor. Burada bekliyor orada. O düşenler topluyor. Onun şu düşenleri kapıp yemek.
Evet Hacı abi yine çekiyor. Evet geldi. Çekirdeğimiz var, çayımız var. Böyle çıtlıyoruz.
At bakayım Kandoğlu. Yumurtayı at bakayım.
Şamandıra oynuyor arkadaşlar.
Ha, ne kadar değil ha?
Takıma bak. Gece çapar istiyor ya.
Böyle bak balık vuruyor şu an. Böyle zıngır zıngır oynuyor balık vurduğunda. Görüyorsunuz. Bu şekilde gece avlanma taktiğimiz böyle istavrite. Evet yine geliyor arkadaşlar. Evet.
Hala orada bizi kontrol etmeye çalışıyor arkadaş.
Allah Allah.
Fazla dedim tatile gidiyorum dedim. Dedim gitsinler, hepsi gitmeyelim dedim. Ben izin alamıyorum, iznim yok. Yeni rapordan çıktım. Bekleyin dedim, bir ay sonra emekli oluyorum, öyle giderim. Bir ay sonra diyor yaz.
Denizdeki oltamıza da bayağı balık vuruyor.
Eylül Ekim'e kadar dedim Antalya, Marmaris, Muğla tarafları devam ediyor dedim. Yok dedi, ben onlarla gitmek istiyorum. İyi al kredi kartını, ne halin varsa gör dedim.
Evet arkadaşlar. 3-5 3-5 3-5 geliyor. Oradan da geldi iki tane.
Evet abiler, çekiyoruz.
Ya çeksin ya.
Ufakları geri salıyoruz.
Buraya sen nereye gidiyorsun?
Evet arkadaşlar. Buradan da arkadaşımız çekti.
Yani 30'lu bile atarım yeter ki kamışım uzun olsun.
Güzel balık var. Herkese rastgele.